Dostum merhaba, ben Almanca öğretmeni Mehmet Ümit Duran. Bir önceki dersimde seninle Artikel konusuna bir giriş yapmıştık ve Artikel'in ne demek olduğunu sana anlatmaya çalışmıştım. Şimdi ise unbestimmte Artikel, yani bilinmeyen artikeli anlatacağım. Ufak bir tekrar yapmak gerekirse Almanca'da şimdilik 3 tane artikelimiz var demiştim. Bunlar der, die ve das. Bir de çoğulların bir artikeli vardı. O da die. Bu artikellerin özelliği herhangi bir özelliği, yani markası, ismi, cismi, fiyatı vesaire herhangi bir özelliği belli olan artikeller demiştim. Bir de belli olmayanlar vardı. Onlarda da der için ein, die için eine ve das için yine ein kullanıyorduk. Şimdi unbestimmte Artikel, yani belli olmayan artikel, yani olumsuz artikel yapacağım. Böyle bir durumda yapmamız gereken şey aslında çok basit. Ein için kein, eine için keine ve yine ein için kein. Fark ettiğin gibi başına bir K getirerek artikelimi olumsuz yapıyorum. Hadi şimdi bunları bir örnekte perçinleyelim. Das ist ein Füller, yani bu bir dolma kalem. Bunu olumsuz yaparken das ist kein Füller. Bu bir dolma kalem değil diyorum. Ist das eine Brille? Yani bu bir gözlük mü? Soru sordum bu sefer. Ist das keine Brille? Bu bir gözlük değil mi? Diye soruyorum. Das ist ein Buch. This is a book. Yani İngilizce'deki gibi. Das ist kein Buch. Bu bir kitap değil diyorum. Fark ettiğiniz gibi yaptığımız şey çok basit. Artikeli, yani aynı artikelini kein ya da keine'ye çeviriyorum. Ve bu işi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.